Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerçek dost oyunu arkadaşlar. Çok gerçekçi bir dost oynuyorum. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone like düşmüyor. Abone unutmayın arkadaşlar. Arka odada katış adlı bir dosya oyunu arkadaşlar. Galiba oyun Türkçe. Videomu beğenmeyi, abone unutmayın. Uzatmadan başlıyorum arkadaşlar. Ya sizinle başlıyorum. Başlangıç. Arkadaşlar başlıyorum arkadaşlar. Oo geldim galiba. Ha pardon. Ana çok değişik müzik sesi geliyor sanki arkadan ya. Yani gerçek müzik geliyor herhalde. Ha başladım galiba. Oo gerçekçi galiba lan. Ha, ne yapacağım şimdi ben? Ana, aa bu ne? Abi o neydi gelen lan? Abi bir daha geliyor. İki taneler. Oo üç tane. Aa bunlara kalamayacaklar. Dört tane oldular. Ha, onlara galiba bakmayacağız. Anladım galiba. Aa geliyorlar. Kaç. Aa. Bundan bir tane aldım. Dur la. Aa pardon. Abi geliyorlar ya. Abi çok zor bu oyun. Aa gene kazandım. Oraya gitmeyeceğim. Hadi arkamda çok kişi geliyor. Aa üç tane hak verdi ya. Üç tane hak var. Ben bunu nasıl yeneceğim? Aa burada kimse yok lan. Nerede bu? Buradan mı? Aa da gitmiyor. Aa da bir tane gördüm. Buldum. Burada bir tane var. Aa, alınca reklam koyuyor ya. Nasıl bir şey bu? Ya ben görme ha.
Ay böyle şeyin içine ya. İki. Daha iki tane oldu. Aa dur, şurada olması lazım. Aa dur, buradan mı? Buradan giriliyor. Tamam. Bundan da ay geliyor mu? Ay lütfen gelme. Aa da ana. Arkanda çok kişi geliyor. Kaç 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 kaç. Buradan gidelim. Aa, arkanda hızlı geliyor valla. Yetişti bana. Ay kastı vallahi oyun. Ay yakalandım. Buradan düz. Zıpla hadi be çabuk. Öldüm valla. Öldük galiba. Buradan düz gidelim. Yakalanmadan içeri gitmem lazım arkadaşlar. Çok korkuyorum. Aman ya böyle şey mi olur ya? Vallahi hemen bir dakikada kullanıyorum. Nasıl bir şey lan? Evet arkadaşlar, bugün de oyun bu kadar arkadaşlar. Vallahi gerçek dost oynadık. Vallahi bunları ben anlamadım. Nasıl bir yaratık ya? Vallahi arkamda dolaşıp duruyor. Koşuyor mudur nedir ya? Şey gibi ya. Uzun puzun bir şey oluyor ya. Onun yaratık hali ama. Videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Video bu kadardı. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Hoşça kalın.